Dostlar, mən növbəti spikerimizi dəvət eləmək istəyirəm. Növbəti spikerimiz çox az-az olur ki, yerində tapmaq olur, tez-tez xarici ölkələrdə olur və daim beynəlxalq çox güclü brendlərlə işləyir. Və əminəm ki, bu günləri o təcrübəni də bizimlə paylaşacaq. Oğuz Bəşir bəyi mən təqdim eləyirəm və uğurlar arzu edirəm hər birinizə. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Uğurlar.
Herkese merhabalar. Öncelikle başta Azat Bey olmak üzere tüm SAT grubuna Azerbaycan'da böyle güzel bir organizasyon yaptıkları için ve beni de buraya davet ettikleri için özellikle teşekkür ediyorum. İkinci sırada buraya gelen önemli bir hafta sonu gününü bizlere ayıran siz ziyaretçilerimize ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Ben 1996 yılından beri aktif olarak satışın içerisinde olan bir adamım. 96 yılında part-time olarak üniversitede çalışmaya başladım. En sona başladığım şirketten ayrıldığımda ülke müdürüydüm. Önümüzdeki geçtiğimiz 5 yıldan itibaren de Azerbaycan'da çalışıyorum. Bugün sizinle paylaşacağım konu aslında günlerce üzerine konuşabileceğimiz, içimizdeki herkesin bu konu üzerine bir fikrinin olduğu, hayatımızın bir parçası olan zamanın satış üzerindeki etkileri ve yönetimi üzerine olacak. Biz ne yapıyoruz? İlk önce <clears throat> bütün satış ekibinde kullanılan bir argüman var. Bunu B2B satalım, B2C satalım. Satışla ilgili olan herkes bunu mutlaka bir kere olsun söylemiştir. Keşke birazcık daha zamanım olsaydı. Demeyen var mı bunu? Ya ben hiç böyle bir şey söylemedim diyen var mı aranızda? Zannetmiyorum. Demek ki yok. Çünkü keşke birazcık daha zamanım olsaydı satabilirdim. Keşke birazcık daha zamanım olsaydı anlaşmayı imzalayabilirdim. Keşke birazcık daha zamanım olsaydı ikna edebilirdim. Bizim satış esnasındaki zamanla ilgili kullandığımız en büyük handikap kelimeler bunlar diye düşünüyorum. Ben defalarca kez bunu yaşamış birisi olarak artık bunu yaşamamanın nasıl olduğunu anlatabildiğim kanaatindeyim. Peki, ilk önce biz bakalım ki zaman nedir? Hep ağzımızda kullandığımız bir kelime zaman. Zaman nedir? Zamanın tanımını bize yapabilecek olan birisi var mı arkadaşlar aramızda? Ciddi bir soru bu yani. Zamanın ne demek olduğunu biliyor muyuz? Geri dönüşü olmayan tek bir şey. Güzel bir yorum. Başka var mı fikri olan?
Ben şöyle söyleyeyim size, ben bunu ilk sorduğumda bu konuyla ilgili defalarca eğitim de verdik. Zaman nedir? Yani düşünün, hep diyoruz zaman, zaman, zaman ama teknik olarak anlamını böyle bir anda aklımızdan geçiremediğimiz bir olgudan bahsediyoruz. Zaman nedir? İki hareket arasındaki süredir fiziksel olarak. Zaman nedir? Hareket ve maddenin nesnel hali zamanla belirlenir. Zamanın olmadığı yerde nesnellik de yoktur. Bu zamanın fiziksel ya da teknik tanımı. Bu nedenle zaman cismin kesinlikle belirleyici bir faktörüdür. Yani aslında zaman, demin beyefendinin söylediği gibi yerine konması, geri döndürülmesi, yenilenmesi ya da depolanması veya satın alınması mümkün olmayan en önemli kaynaktır. Yani bugün itibarınızı tekrar kazanabilirsiniz. Parayı tekrar kazanabilirsiniz. Arkadaşlarınızı, eşinizi, dostunuzu tekrar kazanabilirsiniz. Ama zamanı tekrar kazanamazsınız. Yani şu anda yaşadığınız dakika tekrar gelmeyecek. O yüzden zamanı çok iyi kullanmalıyız. Hayat insana ikinci bir şans verir ama asla aynı şansı tekrar vermez. Çünkü bugün giden zaman yarın yenilenmiyor. Başka bir zaman üzerine konuşuyoruz. Peki buradan yola çıkarak bu işin genel bakış açısıyla diyebilir miyiz ki zaman acımasızdır? Diyen var mı? Zaman hain, kahretsin, anılarıma gittim, orada bir el kaldırdı beyefendi. Bu zaman bizi çok yıprattı. Herkesin böyle bir bakış açısı var. Eski fotoğraflara bakıp iç geçirebiliriz. Eski işlerimize, ah şöyle bir durum olsaydı, şimdi şuradaydık. Burada zamanında bir yer çevirseydik, milyonerdik. Herkesin konuştuğu konular bunlar. Ama zaman bu kadar kötüyken dünyadaki tüm varlıklara koşulsuz eşit davranan tek olgu nedir? Hiç bunu düşündünüz mü? Buna cevabı olan var mı arkadaşlar? Bütün insanlara, bütün varlıklara koşulsuz eşit davranan bir olgu var dünyada. Hükümetlerin dışında, insanların dışında, kuralların, kanunların dışında. Çünkü hepsinde oynama olabilir. Hiç düşündünüz mü? Acımasız dediğimiz zaman dünyadaki bütün varlıklara eşit davranan tek olgudur arkadaşlar. 24 saat hepimiz için aynı. Bugün demiyor ki Azat Bey'e 25 verelim, SAT grubun işte kurucusu, öyle bir şansı yok. Ya da işte Esat Bey'e 23 saat verelim, daha genç. Öyle bir şansı da yok. Hepimiz için eşit. Bu demek olur ki biz doğru kullanabilirsek, sadece business life'tan bahsetmiyorum, normal hayatımızda da daha mutlu, daha huzurlu, dolayısıyla daha başarılı bir sonuç elde edebiliriz. Bu konunun işimizle ilgili ilişkisine gelelim. Alım zaman ilişkisi diye bir şey var.
Hangi işi yaptığınızın bir önemi yok. Bugün kimimiz araba satıyoruz, kimimiz hizmet satıyoruz, kimimiz bir restoran işletiyoruz, kimimiz de tekstil materyali satıyoruz. Ama 2000'li yıllarda biz ihtiyaçtan alışverişi konuşurken bugün hiç kimsenin ihtiyacı yok. Bugün başka bir şey satmaya çalışıyoruz. O yüzden insanların zamanı çok önemli. Alım zaman ilişkisi nedir? İnsan hayatında bir gerçek zaman vardır. Bir de algılanan zaman vardır. Bu ikisinin arasındaki farkı size nasıl anlatabilirim? Yaş olarak bana yakınlar var aranızda ama en iyi bildiğim örnek bu. Titanic filmini hatırlayan var mı? Bir klasik olduğu için izlediniz mi Titanic'i? Kaç kişi izledi Titanic'i? Ben izledim. 3 kere falan izledim. O zaman gençtim. 3 kere başka insanlarla gittim. Romantik de bir film. Şimdi gittik Titanic 3,5 saat falan da herhalde. O zaman tabii teknoloji de yok. Sinemaya girdik. Gündüzdü. Çıktım. Akşam olmuş. Ortalık kararmış. Nasıl geçtiğini anlamadım. 3,5 saat. O dedim saat kaç olmuş? Aynı dönem bir belgesel vardı. Sarajevo'ya hoş geldiniz diye savaş konseptli. 45 dakika bir arkadaşımın ısrarıyla girdim. Sinemada saate bakıyorum. Bir saat geçti ama 5 dakika olmuş. Zaman geçmiyor. Çünkü keyif almıyordum o ortamdan. Bunu gözünüzü kapattığınızda hepinizin böyle bir anı gelir. İlk tanıştığınızda eşinizle ya da sevgilinizle ya da iyi bir arkadaşınızla zaman geçmez. Bir süre sonra o zaman azalır. Yani şöyle örnek vereceğim. En güzel bu örnek oluyor, kusura bakmayın. Beyler ilk bir kızla tanıştıkları zaman onu eve bırakırlar. Evden alırlar. Şurada buluşalım, burada buluşalım. Kapının önüne kadar gideyim derler. Ondan sonra seni buradan otobüs durağına kadar götüreyim. Ondan sonra sen buradan kendin gidersin. Zaten buraya taksi geliyor. Yani yavaş yavaş o arzu azalır. Demek ki algılanan zaman gerçek zamandan büyük ve küçük olduğunda bizim hareketlerimiz ve tepkilerimiz değişmeye başlıyor. Eğer ki ikisinin arasında dengesizlik varsa, alım zaman ilişkisinde dengesizlik olduğunda alım sepetinizde, yani satışınızda boşluk olur. Ve satış gerçekleşmez. Ne yapmak lazım? Gerçek zaman algılanan zamandan büyükse, küçükse bu demek olur ki memnuniyetsizlik var ve alım yok. Bu nedir? Bir müşteriniz, özellikle bunu retail için kullanabiliyoruz. Ya da sizler bir alışverişe gittiğiniz zaman of 5 saattir buradayız dersiniz. Bakarsınız ki aslında 5 saat olmamış, 5 dakika olmuş. Demek ki keyif almıyorsunuz. Satış gerçekleşmez. Eğer ikisi dengeliyse, geldim bir saat alışverişimi yaptım. Zaten planlamıştım. Bir saat geçti. Bana sunulan servisler yeterliydi. O zaman normal alışverişinizi yaptınız, gittiniz. Bundan ötesi yok. Zaten olması gereken, yani ihtiyaçtan alışverişi yerine getirdiniz sizler satıcı olarak. Ama eğer ki gerçek zaman algılanan zamandan büyükse, Titanic filmindeki örnek gibi, o zaman memnuniyet var, alım var ve gerçekten büyük müşteri sadakati var. İlk görüşmede Sarvan Bey'in dediği gibi o sadık müşterinin oluşma noktası var. Sizi seçen, sizi savunan müşteri oluşma noktası var. O yüzden bizim için zamanın yönetimi işimizin en önemli noktalarından birisi. Çünkü müşterilerin, aslında bütün insanların artık zamanı yok. Teknoloji ne kadar hızlı gitmeye olanak veriyorsa insanlar beklemeye karşı o kadar tahammülsüzleşiyor. Bunu hepimiz yaşıyoruz. Algılanan zaman gerçek zamanın önüne geçiyor ve sonuç memnuniyetsizlikle kapanıyor. Bunu nasıl örnekleyebiliriz? Gene 90'lı yıllardan bahsedeceğim size. Cep telefonu kullanmayan var mı arkadaşlar aranızda? Hiç cep telefonu kullanılmamış dönemde olmayan yok mu? Vallahi biz çok yaşlandık yani böyle bak. Ben cep telefonu kullanmadığım dönemi hatırlıyorum. Hatırlayın o zaman birisiyle ya da bir iş için buluşacağınız zaman ne yapardınız? Bir gün önce anlaşırdık. Yarın saat 1'de işte saat kulesinin altında. Karşı tarafın bir saat geç gelme ihtimali var. Ne olur ne olmaz biz etik davranalım. Bir saat önce gittin, 12'de oradasın. Bir saatte o gecikti. 2 saat direk gibi ayakta beklersin. Hiç de sesini çıkartmazsın. Sabra bakar mısınız? Bugün annemiz babamız gecikse 30 saniye geciksin. Neredesin? Bir saattir seni bekliyorum metronun önünde. Bir dakika oldu daha, 2 dakika geliyorum, çıktım. Yani bu demek olur ki düşünün, sosyal hayatımızda mutlu olduğumuz ilişkilerimizde bile bu kadar sabrımız yokken, cebimizden para verecekken sabretme şansımız var mı? Defalarca görmüşsünüzdür ki marketlerde, alışveriş merkezlerinde ya da herhangi bir satış alanında kasaya gitmeden bırakıp giden o sıradan dolayı, o zamandan dolayı. O yüzden bu memnuniyetsizliği önlememiz lazım ki daha iyi satalım. Bu memnuniyeti, bu müşteri memnuniyetini arttırmak için ne yapmalıyız? Demin konuşmamın başında söylediğim gibi onlarca sebep, onlarca konu türetebiliriz zamanla ilgili. Ve herkesin bir fikri vardır. Ama ana başlıkta öncelikle müşterinizi tanıyın. Müşterimizi tanımamız lazım. Biz kimi hedefliyoruz? İkincisi, ürün ya da hizmetinizi bilin. Ne sattığımızı biliyoruz. Bu bizim hedef müşterimize elimizdeki mahsul uygun geliyor mu? Üçüncüsü, argümanlara hazırlıklı olun. Eğer ki bir görüşmeye gidiyorsanız, bu görüşmeden önce şahmat herkes bilir herhalde. Azerbaycan'da çok popüler ve benim çok hoşuma gidiyor. Şahmat bundan sonraki 5 adımı düşünmek gibi bir harekettir. Öyle bir oyundur. Strateji gerektirir. Zaten SAT grubun da yaptığı bu herhalde. Satış stratejisi satıyor. Mantık bu.
Buradan yola çıkarsak müşterinizden gelecek cevapların 5-6 kademesini çalışmanız lazım. Bir, önden çalışın. Altında bu 3 yazdık ama biz 10 tane daha madde yazabiliriz. İkincisi de yazım dilini kullanın arkadaşlar. Kullanmalıyız zaten. Yazım dili nedir? Bugün daima not almak lazım. Tarihli ajanda kullanmak lazım. Müşteriye karşı. Ben size önümüzdeki hafta dönerim. Çok yuvarlak bir cevap. Ben size 15.02.07 tarihinde dönerim. Ve o tarih olduğu an ona mail gitmeli, mesaj gitmeli. Yanında not almalısınız. Ajandayla takip etmelisiniz. Toplantı ve görüşmelerinizden sonra mutlaka bir geri bildirim maili atmalısınız. Yazım dilinin ana teması bu. Tekliflerinizi, abi sana 50 lira olur. Böyle bir mantık yok. Tekliflerimizi mümkün olduğunca net ve yazılı olarak iletmeliyiz. Bütün detaylarıyla. Bazen bu size negatif gelebilir. Çünkü rakipler pazarda daha kısa ve daha kolay yollardan abi biz hallederiz de iş bitirirler. Fakat onların sürdürülebilirliği sizin yanınızda çok daha geride kalacaktır. Özetle anlatacaklarım <clears throat> buydu ve kısacası söyleyebileceğim şu ki farkında olun, farklı olun. Umuyorum ki faydalı olabilmiştir. Sürçülisan ettiysek affola. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Oğuz bəy, təşəkkürlər.
Ben teşekkür ederim.
Zamanla bağlı mənim də narahat eləyən bir sual var. Biz son zamanlar, yəni mənim də əsas işlərimdən biri korporativ görüşlər eləməkdir müxtəlif şirkətlərdə və o görüşlərdən sonra həmişə ağlımda bir sual olur ki, görəsən biz çox danışmadıq ki, ya da ki, yetərincə danışdığımı, yəni yetərincə vaxt ayrıldımı? Həmişə o sual olur ki, yəni burada keçirdiyimiz zaman doğru zaman idi, yoxsa yox. İndi necə düşünürsünüz? Yəni biz hardan bilə bilərik ki, necə hesablamalıyıq ki, o görüşə ayırdığımız vaxt doğru olsun? Bu ola bilər ki, mağaza satışında da olsun. Yəni mağazaya girən müştəriyə zamanında yaxınlaşmaq, onunla nə qədər danışmağa vaxt sərf eləməliyəm. Eləcə də B2B görüşlər zamanı da o zaman məsələsi önəmlidir. Yəni Bunu necə idarə edək?
Evet. Teşekkür ederim. Aslında çok doğru bir soru. Zamanı nasıl anlarım ki karşı tarafı sıkmadım ya da gereksiz noktada, yani yeterli seviyede konuşmadım.
Bəli, bəli. Bəli.
Bunu arkadaşlar ürün tahlili gibi değildir. Yani bir done değildir ki bu historical datalarımıza bakalım, analiz edelim, ona göre bir zaman koyalım. Biz bunu yapamayız. Bunu bir karşımızdaki müşterinin psikolojik durumuna, beden diline ve o anki ihtiyacının analizine göre anında yapmalıyız. Bu da demek oluyor ki ekibimizin beden dili konusunda, iletişim konusunda ve analiz konusunda yetişmiş ve yetkin olması lazım. Yani karşınızdakini anlamanız lazım. Konuşurken sıkıyorsanız gözleri kayacaktır sizden. Çok basit bir şey söylüyorum. Ya da yetersiz kaldıysanız cevapsız kalacaktır. Cevap veremeyeceksinizdir ve orada boşluğu göreceksinizdir. Yani o ağzının ucunda, dilinin ucunda kelimeler kalır ya, bu birazcık daha anında yönetilmesi gereken ve anlık karar verilmesi gereken bir durum diyebilirim özetle.
Təşəkkürlər, təşəkkürlər.
Ben teşekkür ederim.
Çox sağ olun, çox sağ olun Oğuz bəy.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Təşəkkürlər.